Evet, şimdi Karkamış'tayız ve şimdi canlı yayın yapıyorum. Şu anda 5 tane patlayıcı atı, bomba mı roket mi ne olduğunu bilmiyorum. Şu anda siren seslerini duyuyorsunuz. Herkes içeri kaçıyor bakın. Burada ben güneşten tam net göremiyorum kamerayı nasıl çekildiğini. Ama işte toz duman her taraf. Ne olduğunu bilmiyoruz. Suriye tarafından geliyor. Evet, arabalar hepsi hızla gidiyorlar. İnsanlar dışarı çıktılar. Allah muhafaza, şu anda bilmiyorum ama çok yakınımıza düşüyor. Patlayıcılar artık bomba mı roket mi neyse. Allah sonumuzu hayır eylesin inşallah. Ülkemizi korusun, askerimizi, vatanımızı korusun inşallah. Bir daha gelirse 5 defa pat çünkü geldi. Bir daha gelirse bakalım. Ne atıyorlar? Havan mı atıyorlar? Ne atıyorlar onlar? Evet, duydunuz işte, bak bir tane daha patladı. Evet, şimdi bir de alttan bakalım bakalım. Hepsi aynı yönden geliyor ve görüyorsunuz arabalar hızlanmaya başladı. Evet, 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 hepsi son hızla gidiyorlar. Bu yayını kapatacağım, bir daha çekeceğim. Kameraya biraz telefonda sorun olduğu için.